İşe başvururken nasıl fark edilirsiniz? Başarılı olmanız için alışılmamış yollar rakiplerinizi burun farkı ile geçebilir, şansınızı yükseltebilirsiniz. Pozitif etkileyin. Firmalar hayal gücüne değer verilir, verir. İşveren hakkında bilgi edinin. Şirketi ürettiği ürünü kullanıyorum. Şimdi de bu ürünün babasıyla görüşüyorum. Çok mutluyum diye etkileyin. Başarı formulunuzu kendiniz verin. Çocuklarınız gücünüz olsun. Küçük çocuk annesi olarak özgüvenli ve güçlü bir kadın olduğunuzu gösterin. Telefonda doğru sesle konuşun. Ses tonunuzu alçakla tutmaya çalışın. Kışkırtmalara hazırlıklı olun. Soğukkanlı elde bırakmayın. Eşiniz söz konusu etmeyin. Asla kararınızı eşimle konuşuyorum demeyin. Zayıf yönlerinizi bahsetmeyin. En çok sabırsızlık yönüm, titizlik yönümden şikayet ediyorum deyin.
Sekreter dergisi.